Bu modelimizde kadın pelvis boşluğunu inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi os iliacumlar ve üzerinde yer alan musculus iliacus ve psoas major'un birleşerek iliopsoas kasını oluşturduğu düzlem. Önde gördüğümüz symphysis pubis. Laterallerde yine acetabulumları görüyoruz ve dış genital organlardan labium majus pudendi'yi burada görüyoruz. Bu model üzerinde arteria iliaca interna'nın dallarını inceleyeceğiz ve bir takım pelvik kasları göreceğiz. Pelvis modelini ikiye ayırdık ve internal iliak arterin dallarını daha iyi görmeyi planladık. Gördüğümüz gibi arteria iliaca communis ve yanında veniyle birlikte ikiye ayrılacak arteria iliaca externa ve interna olarak. Burada gördüğümüz yapı üreter. Yanında gördüğümüz yapıda arteria ovarica ve onu saran venöz plexus'u görüyoruz. Arteria iliaca interna'nın dallarından devam edecek olursak anterior ve posterior kökleri yani divizyonları mevcut. Ve anterior divizyonundan çıkacak olan gördüğümüz şuradaki dalımız arteria sacralis lateralis ve burada birazcık üste doğru yukarı doğru çıkacak olan arteria iliolumbalis dalını görüyoruz. Ve bir diğer dalı da yine anterior divizyondan çıkacak olan arteria glutealis superior dalı. Bu gördüğümüz kas musculus piriformis ve musculus piriformis'in üzerinde yatan bu plexusumuz da plexus sacralis. Arteria iliaca interna'nın posterior divizyondaki dallarına bakacak olursak bu gördüğümüz en üstteki arteria uterina. Burada yanında siniriyle seyreden obturator kanal içerisinde de seyredecek olan arteria obturatoria. Yanında venido ve siniriyle birlikte seyredecek. Burada gördüğümüz arteria vaginalis kadın olduğu için eğer erkek genital olsaydı inferior vezikal arter olacaktı. Daha sonra burada musculus piriformis'in altındaki foramen infrapiriforme'den geçecek olan arteria glutealis inferior'u görüyoruz. Arteria pudendalis'i göreceğiz. Arkada bunları modelin arkasında daha detaylı göreceğiz ve burada gördüğümüzde arteria rectalis media. Aynı modelin posteriorunda görünen arterlere baktığımızda bu gördüğümüz kas musculus piriformis, foramen suprapiriforme'den geçecek olan arteria glutealis superior'u ve hemen altında foramen infrapiriforme'den geçecek olan arteria glutealis inferior'u görüyoruz. Burada yine kök kısmını gördüğümüz arteria pudentalis ve yanında nervus pudentalis'i görüyoruz. Bu şekilde dağılarak ilerleyecek. Yine musculus piriformis'in altından çıkan insan vücudundaki en kalın sinir olan nervus ischiadicus'u da burada görüyoruz.
Bu gördüğünüz yapı membrana obturatoria ve üzerinde gördüğümüz arter de arteria obturatoria. Evet, modelimizi ters çevirdik ve posteriordan bakıyoruz. Burada gördüğümüz yapılar tuber ischiadicumlar, yani oturduğumuzda oturduğumuz yere değdiğini hissettiğimiz kemik çıkıntıları. Gördüğümüz burada anal açıklık. Tuber ischiadicumlar hatırlarsanız trigonum anale ve trigonum ürogenitale olarak ikiye ayırıyordu bölgemizi. Trigonum anale'de ise fossa ischioanalisleri görüyoruz burada sarı yağ dokusuyla doldurulmuş bir şekilde modelde. Yine burada gördüğümüz nervus pudentus ve arteria pudenta yanında veni de olacak ama modelde ven gösterilmemiş. Birlikte seyriyle birlikte canalis pudentalis'i görüyoruz. Bir diğer eponim adı Alcock kanalı. Yine burada nervus pudentalis ve arteria pudentalis'in dallarının dağılımını görmüş oluyoruz. Yine pelvis maketinin iç kısmındaki kaslara değinecek olursak levator ani ve musculus coccygeus'u görüyoruz. Levator ani'nin musculus obturatorius internus'la birlikte yaptığı ligamentleriyle birlikte kaynaşmasıyla oluşan yapımızın adı arcus tendineus burada gördüğünüz üzere. Levator ani 3 kısımdan oluşuyordu. Bunlar pubococcygeus, puborectalis ve iliococcygeus olarak sınırları tam belirgin olmamakla birlikte 3 kısımda incelenen bir kas.